Misafirlerimiz, Rabbim Celle Celaluhu bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Geleceğimize de merhamet eylesin. Şu an Türkiye'miz zulüm altında. Türkiye'mizde şu an depremler var, zelzeleler var, sıkıntılar var, çileler var, efkarlar var, enkaz altında kalanlar var. Şu an tüm Müslüman kardeşlerimiz, biz Müslümanların yarası kanıyor kıymetli insanlar. Rabbimize dua edelim. Bizler dünyanın merkezinde, şehrin merkezindeyiz. Bu kardeşlerimizin bize ihtiyacı var. Kardeşlerimizin bizim duamıza ihtiyacı var. Bizler buradan dua ediyoruz. Rabbim Celle Celaluhu devletimize, milletimize, askerimize, polisimize, sağlık çalışanlarımıza Rabbimiz Celle Celaluhu zeval göstermesin. Şu an enkaz altında bulunan kardeşlerimizin vefat edenlere Rabbim rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Kabirlerini nur eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Rabbim Celle Celaluhu geride kalanlara sabırlar versin. Geride kalanlara Rabbimiz yardım eylesin. Rabbim Celle Celaluhu o babasız kalanların hürmetine, o zavallı, zavallı sefillerin hürmetine, o küçücük olan günahsızların hürmetine Rabbim Celle Celaluhu hepimizi bağışlasın. Hepimize merhamet eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bütün küçüklerin, bütün günahsızlarımızın hürmetine yeryüzündeki bütün günahlarını alırsın inşallah. Rabbim Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bütün enkazın altında olan, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, dünyanın neresinde olursa olsun, varsa, sıkıntılar varsa Rabbim bütün sıkıntıları gidersin. Rabbim kalanlara sabırlar ihsan ve ikram eylesin. Rabbim Celle Celaluhu orada savaşanlar, orada mücadele edenler, orada yardımdan yardıma koşan kardeşlerimize yardım eylesin. Güçlerine güç katsın inşallah. Evsiz kalanların Rabbim Celle Celaluhu inşallah cennette onlara ev nasip eylesin.
Amin.
Rabbim Celle Celaluhu babasız kalanlara Rabbim Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baba olarak tayin eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu zorda olanın zorluğunu gidersin. Darda olanın darlığını gidersin. Rabbim Celle Celaluhu muhtaç olanlara bizzat kendisi çare olsun inşallah. Rabbim Celle Celaluhu sizlerin bizlerin bütün geçmişlerine rahmet eylesin. Rabbim Celle Celaluhu sizlerin bizlerin, atalarımızın, dedelerimizin, ninelerimizin, bütün ümmetin geçmişlerine Rabbimiz rahmet eylesin. Rabbim bütün ülkemize yardım eylesin. Rabbim ülkemize sabırlar nasip eylesin. Vefat eden herkesin başı sağ olsun. Rabbim Celle Celaluhu inşallah bundan sonraki hayatımızda ders almayı, Allah'a en güzel şekilde yönelmeyi, Allah'a en güzel şekilde itaat etmeyi ve yeryüzündeki bütün günahlara tövbe etmeyi, Allah'a tövbe etmeyi, Allah'a sığınmayı Allah hepimize nasip eylesin inşallah. Rabbim Celle Celaluhu hepimize bu zorluğun arkasında, bu sıkıntının arkasında inşallah hepimizin kalplerine su serpsin. Rabbim rahmetiyle hepimize muamele eylesin. Rabbim.